Günaydın canlarım, bacılarım. Ayşe bacınız böyle üstüne bez koyuyorum. Böyle koyun yoğurdu gibi oluyor bacılarım, kardeşlerim. Pazartesi günü çaldıydım. Size göstermek için canlarım benim. Şimdi dolaba koyacağım. Dolapta çıkarttım, suyunu aldım. Canlarım benim, siz ne yaptınız, siz ne ettiniz? İnşallah siz de iyisiniz. Bu benim tencerem de 20 senelik, bana yurt dışında hediye geldiydi. Benim kaynanamın amcasının kızı bana getirdiydi. Ben de bunun içine <clears throat> yoğurt yapıyorum. Buzdolabıya koyuyorum. Bu bittiği zaman bir daha çalıyorum. Bir tane daha tencerem var. O da alimon. Onu da rahmetli annem bana aldıydı. Onun içinde de sütlaç yapıyorum. Onun içine de yoğurt yapıyorum. Ben de bunların yoğurdunu seviyorum. Yani güzel taş gibi oluyor. Bir de alimon şeyim var, tencerem var. O da güzel. Yani hiç kararmıyor. Ey ta ben bekarken annem bana aldıydı. O zaman alıyorduk, saklıyorduk. Canlarım benim, YouTube kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Bu bugünkü videom, sabahki videom. Günaydın olsun. Ben de kalktım, namazımı kıldım, sağa solu topladım. Şimdi kahvaltımı edeceğim. Çaldım yoğurdu, size videosunu çekiyorum, size göstereceğim. Canlarım benim, inşallah siz de iyisiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Geri mutfağıma hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Sayın sevgili takipçilerim. İnşallah siz de iyisiniz bacılarım, kardeşlerim. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerin ellerinden öperim. Küçüklerin gözlerinden öperim. Nebahat bacınızı desteksiz bırakmayın. Nebahat bacınıza abone olun canlarım benim. Kahvaltı edenler şekerine bal olsun canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin canlarım benim. Kaza belada Allah sizi esirgesin. Ayşe bacınız hepinize dua eder. Namazın üstüne çoluk çocuğumuzun hepsinin, bütün yavrular, bütün öğrenciler dert görmesinler, kaza belada uzak olsunlar. Kimsenin ana babanın yüreği yanmasın, düşmanım da olsun. Rabbim ya Rabbim, Cenab-ı Allah kimseyi şaşırtmasın. Kuru ekmeğin olsun Nebahat. Ayşe bacınız hemen her zaman söylüyor. Böyle nasıl durumu anlatayım, ben üzülürüm. Yani kuru ekmeğim de olsun.
Kaza bela da uzak olsun. Böyle birisi ölürse, birisinin çoluk çocuğu perişan olursa, iyi yollara gitmeseler, şaşırırlarsa ben hepsine üzülürüm. Yani bir benim yavrularım işi gücü rast gitmesin. Hepsinin işi gücü rast gitsin. Cenab-ı Allah, Ayşe bacın, ben hiç dayanamam. Benim yavrularım benim yanımda nasılsa hepsinin yavruları öyle o adamın yanında değerli olur. Kurban oldum Cenab-ı Allah, kimsenin ayağını taşa değdirmesin. Bacılarım, kafanızı ağrıtmayın, selametle. Ayşe bacınız yine söylesin. Ben böyle yoğurt çalmasam, ekmeğimi pişirmesem, pazara gitmesem zannediyorum ki evde hiçbir şey yok. Ben bir haftalık daha gelindim. Ayşe bacınız yoğurt çalardı, ekmek pişirirdim. Bugün değil, evvelden. Aynı köy gibi Ayşe bacınız yoğurdumu çalarım, pazarıma giderim, ekmeğimi pişiririm. Patates yemeğimi yaparım, yanında bir salata, yan bir yoğurt, Allah ne verdiyse. Hiç talaşaya girmem, ne pişireyim, ne şey edeyim. Hani kurban oldum Cenab-ı Allah her zaman adam rızkını da veriyor, adam mutfağa giriyor, şaşırıyor ki ne yiyeceğim. Diyorum ya, hep boğaz gibi olsun, kaza bela da uzak olsun. Bütün Türkiye'deki çoluk çocuğumuz zarar görmesin. İyilerine karşılasın. Kuru ekmeğimiz olsun. Kim olursa olsun. Ayşe Nebat bacınız. Her zaman ben bu duaları çoluk çocuğa ediyorum. Canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kafanızı ağrıtmayın. Selametle.